Allah aşkı için. Bunlar cahilce işlenen çok kötü masiyetlerdir. Zahiri ameller, batıni amellerle sıkı sıkıya alakalıdır. İhlas, riya, kendisini beğenmişlik gibi batıni ameller, zahiri amelleri ya bozar veya ıslah eder. Bir kimse bu batıni ibadetleri, onların zahiri ibadetlere ne gibi tesirleri olduğunu ve nasıl korunulacağını bilmezse, zahiri ibadetlerinin çoğu fesada uğrar. Böylece hem zahiri hem de batıni ibadetleri mahvolur. Elinde kederden başka hiçbir şey kalmaz. Buysa apaçık bir hüsrandır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilim üzerine söylenmiş hadislerinde buyururlar. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. Çünkü bilgisizce ibadet eden kişi yaptığı ibadetin birçoğunu fesada uğratır. İlim mesut kişilere ilham edilir. Kötü ruhlularsa ondan mahrum bırakılır. İlim öğrenmeyen kişi mutsuzdur. Hatalarla dolu ibadetinde boşuna yorulur. Sonunda elinde yalnız bir keder kalır. Sonu hayırsız, ilim ve ibadetten Allah'a sığınırız. İşte bunun için insanlar arasında zahid alimler, basiret sahipleri ve Allah'ın tevfikine mazhar olanlar ilme çok değer verirler. Çünkü bilirler ki Allah'a karşı layıkıyla kulluk vazifesini yapabilmek ancak gerçek bir ilimle olur. Bu açıklamalardan anlaşılacağı gibi kul kabule şayan bir ibadeti ancak bilgiyle yapabilir. O halde ilim ibadetten önce gelir. 2. İlmin ibadetten üstün olup önde geldiğini gösteren sebeplerden ikincisi şudur ki, gerçek ve faydalı bir ilim Allah'tan korkma sonucunu doğurur. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Fatır Suresi 28. ayeti kerimede şöyle buyurur. Kullar içinde ancak alimler gerçek manada Allah'tan korkarlar.
Bunun izahı şudur. Allah'ı hakkıyla tanımayan kimse ondan hakkıyla korkmaz. Eğer biliyorsa tazim eder, korkar. Dolayısıyla ilim Allah'ın da verdiği muvaffakiyetle kulun itaat edip günahlardan kaçınmasına vesile olur. Zaten kişi için bunun ötesinde başka bir gayede yoktur. Ey ahiret yolcusu! Allah Celle Celaluhu mürşidin olsun. Senin her şeyden önce ilim tahsil etmen lazımdır. Lütfu ve merhametiyle başarıyı verecek olan Allah'tır. İhtimal hatırına şöyle bir soru gelecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim tahsil etmek her Müslüman üzerine farzdır buyurmuşlar. Acaba mutlaka öğrenilmesi gereken hangi ilimlerdir? Ve ibadet hususunda bunun hududu nedir? Cevap şudur. Herkesin bir miktar öğrenmesi gereken ilimler üç kısımdır. 1. Tevhid ilmi. Allah'ın kainatta tek tasarruf sahibi olduğunu öğreten ilim. 2. Kalbi ilgilendiren batıni ibadetler ilmi. 3. Şeriat ilmi. Bunlardan ne miktarda mutlaka öğrenilmesi gerektiğine gelince. 1. Tevhid ilmi mevzuunda itikadi hususları bilecek kadar öğrenmen farzdır. Bileceksin ki senin her şeyi bilen, kudreti sonsuz, irade sahibi, ölümsüz, konuşma, işitme, görme hassalarına sahip, bir ve ortaksız, olgunluk sıfatları olan, noksanlıklardan, yok olmaktan uzak, varlığının başlangıcı ve sonu olmayan bir mabudun vardır. Varlığının başlangıcı olmamakla tektir. Ondan başka bütün varlıklar sonradan yaratılmıştır. Yine bileceksin ki Muhammed aleyhisselam onun kulu, Allah'tan getirdiklerinde ve ahiret hususunda söylediklerinde doğru olan bir peygamberdir. İslam'ın şiarından olan meseleleri de bilmen mutlaka lazımdır. Mesela Kur'an'da söylenmeyen ve peygamberin istediğine dair herhangi bir rivayet olmayan bir meseleyi dine sokman, onu dinden sayman, Allah yanında büyük günahtır. Allah'a ve peygambere iftiradır.
Tevhid esaslarının hepsi Kur'an'da mevcuttur. Büyük alimlerimiz de dinin esasları üzerine yazdıkları kitaplarda bunları açıklamışlardır. Tevhid ilmi hususunda sözün özü. Bilmediğin takdirde ileride tehlikelerle karşılaşıp karşılaşmayacağından emin olmadığın her itikadi meseleyi öğrenmen farzdır. Terk etmen asla uygun değildir. Bu budur. Başarı Allah'tandır. 2. Batıni ibadetler konusunda kalbin yapması ve yapmaması gereken her şeyi bilmelisin. Ancak o zaman Allah'a tazimini tam yapabilirsin. İbadetlerin ve niyetin yalnız Allah için olur. Amellerin fesada uğramaz. Bunların hepsi ileride bu kitapta açıklanacaktır. 3. Şeriat hususunda bileceklerine gelince, işlenmesi kişinin üzerine farz olan her şeyi bilmen lazımdır. Abdest, namaz, oruç gibi her Müslümana farz olan şeyleri bilmezsen nasıl yapabilirsin? Hac, zekat, cihat gibi ibadetlerse eğer sana farz oluyorsa kusursuz eda edebilmek için öğrenmen gerekir. Yoksa bilmek zorunda değilsin. İşte üç konu üzerinde kısaca saydığımız bu miktarları her Müslüman mutlaka bilmelidir. Sual: Bütün imansızları ve İslam'a aykırı inanç sahiplerini susturacak kadar tevhid ilmi tahsil etmem farz mıdır? Cevap: Hayır. Herkesin bu derece itikadi meseleleri tahsil etmesi farz değildir. Cemiyet içinde birkaç kişinin imansızları susturacak kadar bilgiye sahip olmasıyla diğerlerinden bu sorumluluk kalkar. Yalnız kendi inançlarını dinin itikadi esaslarına uyduracak kadar öğrenmen mutlaka lazımdır. Bunun dışında itikadi meselelerin teferruatını bilmek zorunda değilsin. Fakat eğer sana bir şüphe gelir de inancının sarsılmasından korkarsan, o zaman mümkün olduğu kadar ikna edici delillerle bu şüpheyi gidermelisin. İtikadi mevzularda münakaşadan, mücadeleden sakın. Bu konuda münakaşa öyle bir hastalıktır ki şifası yoktur. Bütün gücünle böyle bir şeye girmemeye gayret et.
Bu hususta tartışmaya girip de dalalete düşenleri ancak Allah'ın lütfu ve merhameti kurtarabilir. Eğer her köşe ve bucakta sırf tevhid ilmiyle uğraşan ehli sünnet alimleri bulunur da şüpheleri halleder, Müslümanların kalplerini batıl inançlardan korur ve İslam'a aykırı inanç sahiplerini susturursa, diğerleri mükellefiyetten kurtulur.